Merhaba sevgili oğlaklar. Bugün 18 Aralık Çarşamba, Merkür günündeyiz. Bugün sevdiğiniz kişiyle veya eşinizle daha fazla ilgilenmek zorunda kalabilirsiniz. Karşınızdaki kişinin sizden beklentileri artabilir veya üzerinizde biraz baskı yaratabilir bunlar. Bu nedenle gün içerisinde işlerinizden ayırabileceğiniz boş vakitlerinizi sevdiğiniz kişiyi memnun etmeye ayırın. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 18 Aralık Çarşamba, Merkür günündeyiz. Yengeç burcunda ilerleyen ay güne duygusal ve hassas enerjiler verirken güvenliğimizle ilgili konulara daha fazla dikkat çekiyor. Gün içerisinde ay diğer gezegenlerle sert açılar yapacağı için özellikle sabah ve öğle saatlerinde duygusal dengemizi korumamız biraz zor olabilir. Dün gerçekleşen dolunayın da yoğun enerjisi devam ediyor. Özellikle sabah erken saatlerde Ay Mars karesi ile güne biraz huzursuz ve gergin başlayabiliriz. İlişkilerimizde gerginlikler ve çatışmalar olabileceği gibi küçük kazalara da karşı daha açık bir pozisyondayız bugün. Öğle saatlerinde etkinleşecek Ay-Uranüs karesi ve Ay-Plüton karşıtlığı duygusal baskıyı ve stresi arttırabilir. İlişkilerimizde daha anlayışlı ve sabırlı olmalı, ani tepkilerden kaçınmalıyız. Özellikle bu gökyüzü enerjileri öncü grupları daha fazla etkileyebilir. Koç, Terazi, Yengeç ve Oğlak burçlarının biraz daha dikkatli olması gerekiyor. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.